Merhaba arkadaşlar, Rafi Call of Duty Mobile'den niye niye benim hoş geldiniz Call of Duty Mobile'e. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız arkadaşlar, en son nerede bırakmıştık? En son nerede kalmıştık? Ee, biliyorsunuz geçen bölümümüzde e, bir e, modla kaybetmiştik. Yani oyunun e, bug'ı yüzünden kaybetmiştik biliyorsunuz. Evet, oyunun bug'ı yüzünden kaybetmiştik arkadaşlar biliyorsunuz. Ee, takım ölüm maçında oynamıştık ve e, Eliminatörle Eliminatör bizi ezmişti. on puan on puan farkla kaybetmiştik. Ee, bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek? Daha fazla lafı uzatmadan aksiyon oyunlara geçiş geçiş yapıp geliyorum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar ve bu bölümümüzde yapay zekaya karşı pratik yap oyun modundayız ve en sevdiğim haritaların haritalarından biri olan Nuketown haritasındayız. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. Bakalım yine kasma donma olacak mı? Ee, hep birlikte bakacağız. Evet, oyunun son e, güncellemeleri arkadaşlar ee, pek şey gelmedi bana, bakacağız. Şu anda hiçbir kasma donma yok gibi duruyor. Haydi bakalım. Demek ki arkadaşlar ee,
Contact with enemy! Tango down!
hop.
Targets in sight! Contact with enemy!
Evet, komboya doğru gidiyordu.
Targets in sight! Enemy contact! Targets in sight!
Ulan nasıl ya? Tamam, dört sıfır öndeyiz. Bir tanesi bombaya öldü. Tamam, güzel.
Need backup! Targets in sight!
Selamun aleyküm. Şöyle. Ne oldu lan ses bombasına? Bakıyorum şey oldu. Hoppa. dört öndeyiz.
Contact with enemy!
Hoppa. Kaybol. Hemen şöyle aktifleştirelim. Bu arada arkadaşlar demek ki takım ölüm maçında oynadığımız zaman ve herkes açık. Hop, merhametsizle çift öldürmeyle güzel gidiyoruz. Hoppa, arkadan güzel yargı.
I'm hurt! Targets in sight!
Ulan nasıl ya?
Get down! Sniper!
Yani sanki beni öldüreceksin ha.
Sen kimi öldüreceksin?
Tango down! Need backup! Enemy in sight! Back up!
Güzel abi.
Sniper!
İnsafsız. Lance Johnson'ın gölgelerin kılıcı geliyor.
Get down! Sniper! Enemy contact! Contact with enemy!
Lan.
Enemy contact!
Selamun aleyküm.
Sniper! Contact with enemy!
Büyük ihtimalle arkadaşlar hani o e, oyun şeyi var ya, dünya şampiyonlar şey turnuvası. Ondan da kasıyor olabilir.
Enemy down!
Hop, sen de git. Hop. Komple hadi bakayım.
Tango down!
Hadi. Çok iyi.
Contact with enemy!
Lan şeyim kalmadı.
Enemy in sight! Target down! Enemy down!
Silah alalım.
Target's in sight! Changing mag!
Lan nasıl?
Ah!
Lan aldı mı şimdi bu? He?
Friendly drone in the air.
Lan bir şuna alışamadım ya.
Need enemy down!
Hop.
I'm hurt! Target's in sight.
Selamun aleyküm.
Reloading.
Şöyle yapalım.
Cover me.
Gök saldırısıyla bir engelleyelim şunları.
Target down! Need backup!
Ulan kendi bombamı öldürdüm ya. Mal gibi.
Objective almost complete.
kırk beş on beş öndeyiz.
Enemy contact! Changing mag! Target down! Target's in sight! Enemy contact! Contact with enemy!
Sen beni mi öldüreceksin lan? He?
Target's in sight!
Kral katil, hadi bakayım. Evet, iki bin dokuz yüz altmış beş skorla birinciliğimiz, M V P'miz geliyor. Bakalım kaç öldürme yapmışız. kırk öldürmeyle maçı tamamladı. Evet arkadaşlar, e, buradaki videomuzu burada bitiriyoruz. Yine buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.